Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi video çekeceğiz. Ben şuradan bir şey bulalım. Bunları yani şuradan bir çıkalım. Tamam mı arkadaşlar, bu arada ne geldi şu karakter. Çok güzel ama karakter. İyi vuruyor, öldürüyor. Bu arada biz nasıl çıkacağız? Dur. Şöyle ben şimdilik Clash of Clans oynayanlar da izlesin bunu. Yani o yüzden çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şuradan bir şey alayım. Evet arkadaşlar, oynamaya devam ki. Tamam, tamam biliyoruz ya. Ne geldi? Bakım molasıymış, Allah Allah. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynamak isteyenler tavsiye edebilirim. Çok güzel ya. Arkadaşlar. <coughs> Oğlum bunun üzerine niye sakız koyuyorsunuz anlamadım ya. Evet arkadaşlar, bu arada sesini kısalım, anam namaz kılıyor oraya. Şöyle çekelim, çek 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 çek. Video izliyordum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Y B J'yi izleyen var mı? Çok güzel Y B J, ben e, seviyorum Y B J'yi ya. Hmm, arkadaşım kankam gibi görüyorum da yani güzel adam. Evet arkadaşlar, şöyle bir evim var. Şöyle Barbar Kralı da aldım. Hmm, arkadaşlar dur lan, dur lan, yerinde dur. Ha böyle bir arkadaşlar bu arada birliğe girelim. Birlik gitti de şuna girelim bir. Devam, devam, devam.
Arkadaşlar şunu düzelttim. Şimdi arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar, bu sefer de hemen giriyoruz oyuna. Şunu hemen yapalım. Durun arkadaşlar. Neredeydi o? Ürete basak. Bir tane bundan, şunu da gönder gelsin. Evet, hemen giriyoruz oyuna. Ben güçlülere dalıyorum. Güçsüzlere hiç dalmam ama bir tane barbar kral atsam öldürürüm. Adamlar o kadar güçsüz yani ya, anlayın ya. Abi oyuna giriyorum, baksana da kırk dokuz bin yazıyor ya. Ben ne yapayım ki kırk dokuz bini ne yapayım yani. Ha var mantık var arkadaşlar, bu arada siz de oynamaya devam ki yapın. Çok güzel oyun. Tavsiye ederim. Clash of Clans'ı bence oynamayın arkadaşlar. Kötü diyenler. Hiç karakter çıkmıyor ki abi. Brawl Stars videomuz daha çok gelecek. Siz izleyin arkadaşlar. Daha çok getirecek videoyu. Ya, ana hemen. Bunlar, bunlar kim kim bunlar? Sessiz ol, video çekiyorum. Arkadaşlar bu güzelmiş ama şu yok. Yani anlayamadığım bir şey. Ben istemiyorum sizi. Gidin ya, bir gidin ya. Hadi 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 hadi. Arkadaş hiç mi güzel bir güçlü adam olmaz mı ya? Şuna bak ya adam. Benimkini görmek istiyorsanız videoyu çekin abi. Görürsünüz yani. Ee, bu arada arkadaşlar daha çok videonun gelmesi için abone olun, like atın kanalıma. Abone olup like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Adam kapısını güçlendiriyor bak, hiç bir şeyini güçlendirmemiş. Arkadaşlar buna girelim diyorum. Yani şunu atalım. Abi bitmedi lan arkadaşlar. Evet geliyor. Grup geliyor. Hadi kardeş. İlerleyin oğlum. İlerleyin oğlum. İlerleyin oğlum. İlerleyin oğlum.
Deal deal deal. Ana bizim adamlar ölüyor. Koşun oğlum koşun lan. Lan yardıma gidin. Vay beyinsizler be. Öldük öldük arkadaşlar öldük. Adamlar beyinsiz ya. Hiç gitmiyorlar ki arkadaşlar. Ne hal ne hal ne hal mi ne hal ne hal. Adam da bu yokmuş. Ben niye aldım ki arkadaşlar ya. Adam ha, şu yok şu. Ana varmış ya la, yanlış yere bakmışız. Hani nerede o bakalım bakalım. Et sütünü tuttu. Evet başlayalım, nerede ki? Ama benim işime yarayacak. Aha şuradaki yüz otuzluk şey ya. Ya abi ya. Ben onu alayım yeter yani ya. Beni bir salın ya. Benim bir salın abi, öldüreyim yeter ya. Allah adama yılbaşı şeyler çalıyor. Bize bir hiç bok çıkmıyor arkadaşlar. Özür dilerim bu arada da. Yani haklıyım ben de. Ama bana hiç, bana hiç bok çıkmıyor yani. Ben de sıkıldım yani. Değil mi arkadaşlar? Bak var markalar ölüyor. Nasıl ölüyor?
He lan oğlum balı, balı nasıl yapacağız?
Eve şey alıyorum daha neydi? Kuru e, kuru patlıcan, kuru dolma.
Balı nasıl yapacağız ya? Balın parası da bir.
Eve her şey alacağım kışlık şeyler.
İkisini Haydariye'ye verecek de ikisi bize.
Adam öldürürler. Ben ne vereceğim ki?
He, şey terliklerin parasını ödedim.
<clears throat>
Çok şükür.
He. Aynen terlikleri falan ödedim. Bir şey kalmadı bu.
Karta da para verilecek. Aha kart çok çok.
Daha suyun altını yeni çektim daha oldu. Evde soğukmuş ya.
Alttaki yakar yakında Aleyna. Küçücük çocuğum var diyor. Yaşlılarım var diyor. Ev ısınıyor mu diyor. Bilmiyorum ki dedim.
Vallahi de yaşlılar deli var mıymış yaşlılar?
Vallahi. Hmm.
Oo çok iyi. Her odayı yakar o zaman.
Bence de. Ev ısınıyor mu desin. Bilmiyorum ki dedim. Allah Allah.
Bu yıl geldim deseydi.
He?
Bu yıl geldim ben de sizden bakacağım. <laughs>
He, ben de öyle dedim zaten. Kalk Yahya.
Ne dedin?
Tamam.
Gel.
Ne dedin la?
Görüşürüz arkadaşlar.
Vallahi ben de yeni aldık evi dedim. Buradakilerin hepsi yeni aldı. Hiç